Evet, gıda bağımlılıkları. Çoğumuz gıda bağımlısıyız. Gıda bağımlılıkları bizim sağlıklı bir yaşama, fit bir vücuda, daha böyle sağlıklı yaşam pratiklerini uygulayacağımız bir hayata kavuşmamızdaki en büyük engellerden biri gıda bağımlılıkları. Peki bu gıda bağımlılıkları genelde hangi gıdalar oluyor? Genelde glutene, hamur işine, şekere, meyveye ve süt ürünlerine oluyor. Çünkü bu yiyeceklerin içindeki maddeler bağırsaklarımızdaki kötü bakterilerin maması ve onları büyütüyorlar. Siz belki yaza doğru kendinizi sıkıp o sevdiğiniz yiyeceklerden hiç yemeyip ama aklınız sürekli orada kalacak şekilde böyle sıkı bir ay iki aylık bir diyete girip 7-8 kilo verebilirsiniz. Ama ondan sonra aklınız bu yiyeceklerde kaldığı sürece, o eski onlardan alacağınız hazzı hiç unutmadığınız sürece tekrar kilo alacaksınız ve bu kilo verip almalar sizin sağlığınızla çok ciddi bir şekilde oynayacak. Bunun için yapılması gereken ne? Gıda bağımlılıklarımızdan kurtulmak. Bunun için yapılması gereken ne? Bağırsak mikrobiyotamıza bakmamız, bu yiyeceklerle beslenen bakterileri azaltmak için onların mamasını bir süre kesmeniz. İşte bizim Habit'te odaklandığımız konu bu. Daha uzun vadeli düşünürseniz, bağımlılıklarınızdan kurtulursanız çok daha kolay olacak her şey.